Oo Kaan. Bize girdiler fena. Miskif mi girmiş? Bize miskif girmiş.
Oğlum, Amık ya.
Hollanda değil.
Miskif nasıl, niye bize
Oğlum ne alaka ya?
Ama şu an bırakın maymunu çizsinler, Atatürk'ün yanındaki diğer siyahlarını size bırakacağız diyorlar.
Hayır, Atatürk'ün yanına maymun çizdirmeyiz, onu söyle onlara.
İster misiniz agresif? Bir tehdit aldık işte, orayı salmazsanız Atatürk portresine girişeceğiz diye bir tehdit aldık karşıdan.
Hadi bir girsinler ya, ne oluyormuş bakalım.
Hadi hadi hadi.
Öyle bir şey aldık.
Hadi.
Sonrasında
Bak sana bir söyleyeyim mi? Atatürk portresine girişirlerse bizim millet olarak biz deliyiz, anladın mı? Bak bu bütün, bak burada bütün görünen her yere boyarız yani. Bu sefer hiç hoş olmaz.
Hello Turkey, welcome. Big respect to you and your country. Please ignore my foolish friend here.
Fuck you, Turkey.
Well,
Ne?
Dalıyoruz mu?
Ya ne yapalım?
What the fuck is happening with green? Who's doing this? I'm sorry, Turkey, I'm sorry, Turkey, I'm sorry, Turkey, I'm sorry.
Adam oldu. Adam olsun, adam oldu.